Hepinize merhaba arkadaşlar, Sıra Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball 2022 oynayacaktık ama arkadaşlar oyuna oyuncu bulmuyor. Yani gerçekten oyuncu bulmuyor yani. Çok gariptir. Gerçekten oyuncu yok yani. Şu an arıyorum, arıyorum, arıyorum. Aramama rağmen oyuncu bulunmuyor arkadaşlar. Hatta bir kere daha deneyeyim. Gözünüzün önünde bir kere daha deneyeceğim. Oyuncu bulmuyor. Oyun işte ne hale getirdiklerin durumudur şu. Bir kişi bile, bir kişi buldu, onda da Wi-Fi full aşağı gösteriyordu zaten. Yani onda bir dişle de oynanmaz yani arkadaşlar. Ping'den oynanmaz. Yani şimdi durum bu haldeyken hala daha gidip şu oyunu mobille eşleştirmeye çalışıyorlar. Yani bu oyunun gerçekten bu hallere düşecek miydi? Abi ben PES 21'de ne kadar bekliyordum tam hatırlamıyorum. Yani oynayalı çok oldu PES 21'i de. Ya bu başka ya. Bu 2 haftadır falan oynamıyordum arkadaşlar bu oyunu zaten. Hiç girmemişim bile yani. Ya bu oyunun çok kötü olduğu zaten barizdi yani. Bu oyunu çıkıp da FIFA 23 ile 22 ile falan bence kıyaslanamaz bile bu. Hani kıyaslamaya bile giremez. Öyle diyeyim size. Zaten FIFA 23 gerçekten güzel çıkıyor derken oyuncu buldu. Bir diş eksik artık olsun yani. Çünkü zaten zar zor oyuncu buldu. Gidip bir de bir diş eksik diye iptal etmeyelim. Evet buldu. Ben bulmayacak diye düşünüyorum ama buldu.
Provided
Ve hala aynı zaten, bir değişiklik oldu yok oyunda.
as well. This year's vintage will no doubt do the same.
Lewandowski, Beckham.
That extra spring see in every, even those of the officials.
Tekrar Lewandowski verdi Vinicius.
So
Neymar, çıkamadık oradan. Top bizde kalmadı. Moldovanu. White. Oğlum kaptıracaksın. Yapma işte öyle hareketler.
now it's Lewandowski, Beckham,
Beckham. Güzel. Sağ ayağıyla vuracaktı ya. Niye solla vurduysa.
really dug out his defence short.
Ah be.
It's in! Well, once more, it's him.
<laughs> Abi ya. O nasıl bir goldür ya.
Doing this is
Geç geç şunu. Yediği gole bak.
Manchester United take the lead, landing the first significant in what is certainly a contest.
Ah Fabinho. Tsunoda.
Well,
Tsunoda. Aferin, böyle devam et. Oğlum adam da kötü oynuyor ya. Mal mal şeyler yapıyor.
so that's two now without reply.
Al işte.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and
Adam nasıl paslaşıyor lan?
to cause even more damage here.
Aa.
And that has left him in a heap.
Şu an ben ellemiyorum arkadaşlar hiçbir şeyini. Sadece X'e basabiliyorum.
Van Aanholt gives his colleague a guilty look. The movement was good, but the was a cause of
Evet hadi adam oyundan çıktıysa hadi abicim. Hı. Al işte. Ya bu kadar leş oynarsan olacağı budur. Evet ikinci maça giriyorum arkadaşlar. Burada videoyu keseceğim. Evet ikinci maçta görüşürüz. Ay, ay. Şimdi bir de oyun arar. Rakip bulana kadar oho. Bu ne abi ya? Bir kişiyi bile bulamıyor musun? Bir kişi, bir bir. Ya şu oyunda arkadaşlar bakın. Bildiğin Steam'e çıkan bir oyunda bir kişi bile şu an bulamıyor. Bakın düşün, bir oyun düşünün, karşınızda bir kişi bulacak. Onu da bunu buluyor amına. Siktir git. Bundan önce şeyi de denemiştim. eFootball Ligi'ni de denemiştim. Yok abi onda da bulmadı. Ay, uykum geldi lan. Uykum geldi. O Neymar'la attığım golün de saçmalığı tabi. Geldiği son nokta anasını satayım. Al. Oyunu mobilleştireceğiz diye içine sıçarsanız böyle olur oyun. 3 diş. Neyse oyna bari çöp möp ama. Oynayalım bari abi 3 diş. Aa o da iptal etti herhalde 3 diş diye. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar işte. Durum budur yani. Aa, biraz daha beklerim, gelmezse artık bu videoyu atarım ya. Bu ne abi? eFootball atalım dedim de kanalda eFootball olsun dedim. Yok abi. Ulan oyuncusu az dediğimiz FIFA Online 4'te bile buluyor lan en azından. Baksana rakip bulunamıyor diyor. Çık abi çık, tamam. Çık, anladım ben seni, yok. Ama yani bakın %59 diyor yani aslında bulması lazım ama.
Ya abi şu bir dişliyi bulup bulup duruyor ya. Yok yok. Bir dişle oyun mu oynanır ya? Ulan var ya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi falan unutmayın. Gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. İleride facecam'li videolar gelebilir belki. Haberiniz de olsun yani. Hani facecam yok diye izlemiyorsanız haberiniz olsun yani. Abone olun dursun. <laughs> Bir şeyinde dursun abi kanal. Hah. Rakip bulundu sonunda. Neymar full, Dybala full, bir düşük geldi. Hemen onu çıkartalım. Rodrigo'yu alalım oraya. Ronaldo full gelmiş. Ronaldo'yu alalım o zaman. Arnold. Arnold'u alalım. Ben sağ beki Arnold tercih ettim. Yedekler değil. Buradan arkadaşlar taktikler, bireysel talimatlar. Buradan defansifi hemen neydi o? Hernandez'di bizim. Hernandez'e verelim bir tane defansif. Tamam iki tane şu defansifi kapatalım. Yok yok, defansifi şeye verelim ya. Çıkmasın. Fabinho'ya verelim. Kontra hedefi Neymar. Kontra hedefi Ronaldo'ya verdik. Şöyle bir rakibe de hemen bakayım. Şöyle başlamadan. Werner, Berardi, Merardi. Tamam. Başlat abicim. Evet, Beckham.
Trafford rises to the occasion as only Trafford can.
Verdin Arnold.
Some terrific scenes
Arnold. Arnold da verdi Rodrigo. Çok rahat aldı Jordi Alba.
ready are. And Rodrigo.
Şöyle Ronaldo'yu da oynayalım.
Position here.
Ronaldo'nun şutu. Of. Feci vurdu ha.
What a cracking stop from the keeper. That may turn out to be a pivotal moment.
Orada çok sıkışıktı alan ya. Koş lan Rodrigo. Evet. <laughs> Topu kontrol edemedi.
Oh, what a ball he's in here.
Allah Allah. Pozisyonlara bak, pozisyonlara lan. Beckham.
Ground, swallow me up.
Oh yavaş yavaş koy topu. Çok güzel. Oyunda şey falan deniliyordu ya hani böyle işte artık oyuncular beklemeyecek falan diye. Ulan starta basınca daha hızlı geçiyordu lan. Ronaldo'nun kafası ve gol. Güzel. Güzel orta kesti. Geç abi. Zakaria. Fabinho'ya bak ne kadar top kesti lan. Vinicius çok güzel bir pas.
Reaction, I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Hop. Güzel. Beleşe bir gol attım. Abi Ronaldo ile bastım. Duruyor. Vuracak. Ayağını kaldıracak. Var ya oho. Yani Ronaldo ile orada ben vurmuştum arkadaşlar. Hani bu kadar şey, demek ki çok erkenden basmak lazım. Hani arkadaşlar pinginiz 150-200 falan olur ya, önceden topa basarsınız o da sonradan hareket eder. Aynen öyle bir şey olması lazım herhalde. <laughs> Evet, çok malca yani salak saçma pası yüzünden olmadı. Bennacer.
Werner.
Werner. Berardi.
Brilliantly.
Çok güzel.
It's
Beckham da verdi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'nun şutu kale... Aha faul yapmış.
Has
Ben yine de çekmez gibi vuracağım ya.
earlier incident.
Abi ya. Son şeyden çarptı ya. Biraz daha fazla bassaydım goldü büyük ihtimal. Tamam ben arkaya koşuyorum bak ya. Oo.
And we are underway again.
Of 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 of. Kral hücumu aldı. Berardi çok güzel pas.
Now it's Cristiano Ronaldo. He is through here. And the shot!
Oy!
Oh, that is rather wayward.
Direğin yanından gitti lan. Lewandowski olsa belki atar şunları ha.
For that defence.
Ne olsun.
Brilliant. Hangs one in.
Zakaria. Jordi Alba.
And Jordi Alba. Interesting ball. There's no flag.
Jordi'ye. Jordi diyeceğim. Militao, Pedri. Çok güzel.
Poor pass that.
Abi oraya değil ya. Benim de hatam. Ula oğlum nereye attın ya? Var ya gol yedireceksin bize. Gol gol.
Wrong outcome.
Top çıkmadı. Bir oyuncu yani.
Pedri. Mohamed Salah.
Güzel.
Now it's Mohamed Salah. Chooses to go back.
Güzel.
He's tried one!
Evet güzel.
Big relief. It just needed better contact.
Havadan atmamak lazım ya. Bunlar artık yani alamıyor zaten.
That kind of not going to get
Yakına atsan desen şuraya atar mı bu? Attı güzel. Şöyle biz de pas yapalım.
Ronaldo is being picked on here.
Çok güzel pas be.
Peter, is that they won't get away with excessive force for long, so they're running
Ya orayı değil ama ya. Ronaldo'yu atıyorum ya. Öf. Aptal aptal.
Barcelona could counter here. Now it's Berardi.
Gol yedirecek bence.
Barcelona or the movement.
Baksana abi verene kadar alıyor ya.
Both. Nice interception, well timed.
Yok top çıkmıyor zaten.
Nice and neat. And the ball's a good one here. It's a good be in.
Çok güzel Ronaldo. Offside mı? Tamam Ronaldo şeyini doldurdun ya. Morata, Modric atalım şöyle. Güzel. Böyle bir değişikliklerimizi yapalım. Orta sahayı yenileyelim.
Field.
Lewandowski ile belki gol bulabiliriz. Yani Ronaldo ile atamadığımızı Ronaldo ile rahatça atabiliriz belki.
He's made space for the shot.
Güzel. Ama işte salak salak olaylar oluyor. Yani gol yedirtmeye mi çalışıyor bana? İşte emin olamıyorsun ki. Ki ben bence yedirtmeye çalışıyor yani. Top çıkmıyor top. Top çıkmıyor.
Ball's gone out of goal so far.
Çok güzel Lewandowski.
Now it's Lewandowski. He's big chance!
Güzel.
Pedri.
Salah. Berardi.
Berardi. Pedri.
Pedri'nin şutları kötüdür.
And here's Mohamed Salah.
Salah'ın fena değil.
Now this could be a chance. Great chance! Could fall kindly.
Hadi yedir yedir artık. <laughs> O kadar uğraştı ki gol yedirmek için yani.
Late goal! This! And he was a little quicker than
Şöyle. Al işte ya.
Barcelona give themselves a chance of a fairy tale finish.
<laughs> Tamam. Şu uzat topu uzat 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 uzat.
Everything they have, kitchen sink included. Gets a good foot.
Abi yok ya. Yok, Neymar hareket edemiyor arkadaşlar. Böyle oyun olabilir mi ya?
Plays it in long. Now the finish!
Yok ya, gol yedirtiyor abi. Bilerek yedirtiyor ya.
Dying minutes, and we're all square again. He was
Neymar hareket edemiyor arkadaşlar.
delivered. Yeah, and all engineered, Peter, by smart running and movement.
Aha.
That's already something to admire.
Evet, foul yok.
But how about the pass?
Hiçbir şey yok.
Just wonderful. Loved it.
Ama güzelmiş. Güzel momentum yani.
All square again into the dying minutes.
Yok abi ya. Bildiğin 2-2 bitirttirdi şu maçı. Yani o kadar süre gol atamayan biri gidecek 86-90'da atacak.
Craft and everything.
Abi yok ya. Zaten zar zor oyun buluyor. Arkadaşlar bu oyunun videosu bir daha zor gelir. Yani çok arada sırada atarım yani. Gerçekten çok arada sırada atarım. Yani yok ya. Vallahi yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Oyun fikirleriniz varsa da yorumlarda yazın. Evet, görüşürüz.